Olay Dilovası Köseler Mahallesi'nde bulunan bir sitede meydana geldi. Edinilen bilgiye göre site içerisinde lağım suları giderlerden geri gelerek dairelerin içerisine dolmaya başladı.
Yerlerde hep dışkı var.
Dairelerdeki eşyaların da kullanışsız ve eski olduğundan yakınan vatandaşlar site içerisinde büyükbaş hayvanların rahat bir şekilde dolaşabilmesine tepki gösterdi.
Hani ikna edebilmen için bir şey sunman gerekiyor.
Evet.
Doğru mu?
Ben de diyorum ki işte kapıları
Karşı
Programlarımızı bir alalım.
asacağım zaten. Ha, ben de onu diyorum zaten.
Alalım hemen.
yirmisinden beri klozet kapağını, klozetinin altına su kaçırıyor.
Benim zaten otuz birinden sonra ekiplerim geldi.
Halen bir türlü bak abi Mayıs'ın abi.
Kurban olayım. Zaten daire teslim ederken dedik ki daire teslimatı bitsin.
Bayramdan önce de
on gün on beş gün diyor. Biz burada müteahhitlerin muhasebecisiyle de görüştük. Bize bayramdan sonraki haftaya e, sözünü verdi. Bütün sıkıntılarınız giderilecek, adamlar getirilecek diye. E, bayram geçti. iki üç hafta oldu. Kimsenin gelip gittiği yok. Kimsenin sıkıntılarının giderildiği yok. E, binalar, zemin katlar, asansörler yarıya kadar lağım suyla dolu. Kimsenin sıkıntıları giderilmiyor. Az önce de kendisiyle konuştuk, görüştük. E, bize iki gün, üç gün sonrasına elemanların geleceğini ve tekrardan bu dolaydan, e, sebepten dolayı yalanlar söylüyor. Kendisine inanmıyoruz, güvenmiyoruz. E, bu kadar insan mağdur, rezillik çekiyor. Kim ne yapacak, ne edecek bilmiyor. Herkes cebinden para harcayıp dairesini yaptırmaya çalışıyor.
Yapılıyor. Noter onaylı madem öyle, tamam mı? Yapalım.